Hepinize merhaba arkadaşlar. It Takes Two serimizin ilk bölümüyle karşınızdayız.
Evet efendim, hepiniz hoş geldiniz. Oyunu ilk defa Türkçe deneyimleyeceğiz kardeşimle. Umarım beğenirsiniz.
Evet.
İyi seyirler. Oyunumuzun konusunu bilmeyenler için kısaca şöyle özetleyeyim. Boşanma arefesinde olan çiftimiz var, Cody ve May. Bunlar bu durumu küçük kızları Rose'a haber verdikten sonra sihirli bir şekilde şöyle iki tane biblo bebek oyuncağa dönüşüyorlar. Ve bu büyüden kurtulmak için evlerinin çeşitli yerlerindeki fantastik maceraya atılıyorlar. Bakalım hikayemizde neler olacak. Umarım beğenirsiniz. Tekrardan iyi seyirler diliyorum.
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım. En son hikayede şu kısımda buradan kurtulmak için şuradaki merdivenimizin şartelini indirmeyi planlamışlardı. Bakalım şimdilik ne olacak?
Sigorta attı.
Oh, whoa, May, they're alive. <laughs> What is going on here?
Ha, canlılar ya.
I have no
<laughs>
<laughs>
clue. But whatever's going on, we can't lower that staircase without those fuses.
Sigortalar olmadan bu merdiven açılmayacak.
But those fuses? <laughs> They just ran away. I mean, don't you see them with their little fuse legs?
Şaşkınlıktan ölüyorlar şu an.
Oh, worry about that later. Let's just bring them back.
Hadi bakalım.
Geri götürecekmişiz sigorta.
Gelin paşam buraya bakayım. Hadi bakalım.
May, my body feels weird.
Vücudum çok tuhaf hissediyor.
Because you're made of clay.
Kirlenip olduğunu
Keep your eyes on the fuses.
Hey, don't you feel weird? I mean, you know, made of wood?
Ha, manyağa bak, kaçıyor.
A bit stiff.
Saklandı, korkuyor bizden herhalde.
Same here.
It's getting better the more I move.
Ben indirim aşağı.
I hope so.
Oh, Cody, will you please focus?
All right, all right.
Alright, odaklanalım.
Ne yapamıyorum?
Let's get those fuses.
Oh, get back here!
Kaçma.
Hop. Hop.
Aha. Çatlak sigorta seni. Geliyorum.
<laughs> Yere düş.
Geçebilirmişiz zaten.
Balıklama atlamana gerek yok.
Hop hop hop. Gel buraya.
De.
Cody, watch your head!
Geliyorum.
I am! I am! Ouch! Back!
Evet, LT'ye bastığımız zaman yerimize odaklanıyor.
Aha, birbirimize bakıyoruz. Ya öyle oynayalım oyunu. <laughs> Çok zor ya.
<laughs> Düştü.
Böyle oynamayalım oyunu.
Hadi gel.
Geliyorum bile. Aynı anda mı basacağız? Hop. Yo, yüzeye zıplama zıplama. Kaçtı.
Manyağa bak nasıl kaçıyor.
Oh. Oraya nasıl şey yaptı?
Ana, biraz daha yukarı zıplamam gerekiyor. Hop.
Bunun yanından geçsek ne olur?
Hop.
Hop hop. Hı, oraya götür.
Ben götürürüm.
Well, maybe that container can help.
Ben de buradan oraya mı? Buraya atayım.
Çok mu uzağa yaptım?
Yok geliyor. Oh işte.
Atladık.
Buraya değmemiş.
Whoa!
Üstüne.
I think this powers up the saw.
Yeah, let's
Hop.
Tak fişi, fişe.
check it out.
Aa, buna geldi. Buna tutunup yukarı at.
Whoa,
Zıpla.
Oh.
help!
Slow motion.
Whoa!
Hop. Manyak seni. Sonunda yoruldun herhalde.
Wow. Hey, May, did you see my flip? <laughs> Let's do it again.
Oh, we're not here to do flips.
Abi niye bize bakıyor?
Oh, no, you're right. This is serious.
Aha.
Ajan.
We're hunting fuses with legs.
Ajanlar var.
All right, this is the last one.
Sigortayı da taktık.
Let's put it in.
Bir daha mı çıkacağız? Çıkalım.
Oh.
Oh, perfect.
Vay be.
Let's go.
Vay canına, harika.
Perfect. Manyak kitap seni. Nasıl çıkalım?
Whoa!
Şerrocan.
Oh, oh, oh. What just happened?
Az önce tam olarak ne oldu?
Oh, those damn fuses. Oh.
May, there she is.
Hey.
Rose!
Oh, Rose, darling.
Hayatım.
Hola!
Evet arkadaşlar.
Not you again.
Çılgın kitabımız Rose.
Oh, move out of the way, you stupid book.
Bu kitabı aşklar, çiftler için
Yeah, get out of the way. I need to go and talk to my daughter. Your daughter? Oh, you talk like you own her.
satın almış.
Ask yourself, can you really own the people you love?
Kitapta büyünün bir parçası. Tam
Just let us
Evet, kitabın ismi
bir çatlak bir kitap.
through. Come on. I will.
de Doktor Hakim.
But first, there's someone I want you to meet. Cha-cha-cha-cha-cha-cha. Ta-da! Oh, what the hell is that?
Aha.
Süpürge.
Why do I recognize your voice?
Me? Oh, what? No, <laughs> we've never met. <laughs> Sorry.
Looks a bit like a vacuum cleaner.
Oh, yeah. Because it is your vacuum cleaner!
Bak şimdi Türkçe izlemek daha keyifli.
Yo, vacuum, ¿qué pasa? You know who this guy is?
Guapasa.
Let me tell you, this is Cody.
Hikayeyi tam manasıyla anlıyoruz.
You know, the guy who suck up all kinds of crap in your stomach. Oh, <laughs> no, that's,
Kötü davranmışlar buna.
That's you! You ruined my bowels with all that crap!
Hatırladı bizi.
Crap? What? I was just sucking up dust. That was it. Just...
Ne yapıyor? Oy.
Oh, that's
Oh, how did that get there?
Hadi ne yapmışsın ya?
disgusting. Oh, look, there it is.
Ne varsa çekmişsin.
You call that just?
Bahçeyi de mi buna süpürdün?
Well, I mean, <laughs> you know, some of it, it's...
So that's why it broke down.
Yeah.
It was your fault.
Oh.
And you promised him you'd fix me!
Söz vermiş ama yapmamış.
Thank you. Mm-hmm.
Instead, you put me away for life in here!
Yalancı.
Yep.
<laughs> Kudurdu.
Çekiyor bizi. Pü. Dedi bizi pü. Uçtuk.
Oradan geçilmiyor. Kocaman bir süpürge var ya. Evin alt kısmına geldik şu an galiba.
Dışarıya çıktı.
Manyak.
You want to get back to Rose?
Yes.
You want to talk to your daughter?
Yes.
Yes. Then you need to climb the vacuum together.
Bu arada süpürgeyle birlikte bulmalısınız.
Oh, come on.
<laughs>
Why are you doing this to us?
Ay, ay, ay.
Because you two must learn collaboration.
Siz işbirliği yapmayı öğrenmelisiniz.
That's not our strong point.
Aha! You know, collaboration is the key to a successful relationship. Huh?
Hiçbir.
Collaboration. You understand? Now, see you later.
Anladık dostum. Hadi buraya geçelim.
Hasta la vista. Good luck.
Hasta la vista.
Bye-bye now, crazy book.
Hasta la vista.
Manyak ya bu kitap.
This would never have happened if you hadn't broken it.
Hı?
Oh, yeah? Well, this would never have happened if you had fixed it like you promised.
Well, I didn't know we'd end up in a place where our vacuum cleaner's alive.
Well, now we are. Huh? Maybe we're stuck here forever.
Forever? No way.
Sonsuza kadar mı imkanı yok.
We're getting a divorce.
Bu büyüyü bozacağız.
Yeah, I know we're getting a divorce, but we can't do that unless we get back into our real bodies.
Birlikte yapacağız dostum.
Okay. Let's climb that damn vacuum cleaner.
Hadi. Gidelim şunu.
Hoş.
You know, I wonder where that annoying book even came from.
He said Rose bought him.
Well, he doesn't sound like a book she would buy.
Ne değil mi?
Oh, more like pretentious self-help book, you.
Abi burada bir şey bana bakıyor.
Very important to some people, okay?
Şimdi gizli yerlerde noktalar var.
Forget about the book.
Bizi izliyor.
Let's get to Rose.
Buraya mı giriyor?
Kitabın casusları mı bunlar?
Oh!
Aha.
Ha dur.
Oh, oh no, no.
Bu işi beraber yapacağız.
Ah!
Dur dur.
Ay.
May, jump inside the hose.
Oh, try not to drop me.
Hadi gir şimdi.
Hop.
Hop.
Hemen hop. Hop. Böyle mi? Abi bu arada bu hortumlar canlı, gözleri var.
Nasıl gözleri var?
Evet. Bak şimdi yukarı gel. Orada gözü var bak.
Anam. Aa.
Yeni gördüm.
Ben ne gördüm şimdi?
Abi can.
Oyunu hızlıca bitirme challenge.
Ay. Abi.
Aa bak bunun altta var gözleri. <laughs> Gördün mü?
Sen böyle bir yerden tanıdık geliyor. Aa abi bak bunun gözü. Niye attın? Abi de.
Geliyorum. Tam da şeyin üstüne attım. Ha, geleceğim mi aşağı?
Değil mi? Evet düşüyor.
Ben de geleceğim. Kaldır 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 kaldır. Kaldırman lazım.
Gözleri var bunun.
Sorry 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 sorry. Geliyorum geliyorum geliyorum.
Gözleri var bunun. Bir balığa benziyor.
Hop. İndirelim zaten.
Değil.
What is that?
Bu niye?
What is that?
Aa, bir daha Huniye. Ne oluyor? Bir daha Huniye. Oo. Abi bu bence bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Böcek ne böceği biliyor musun?
Ne böceği?
Not bad.
Kırk ayak. Çünkü orada ayakları var.
That was kind of fun, actually.
Haha.
Ah, good.
Abi de yere düştüm.
<laughs>
<laughs> Hoppa, hoppa.
Öldürürüm ki.
Her türlü değil mi?
Evet. Hadi geç hadi. Evet. Durdum burayı.
Ne?
Sen önce burayı mı dur? Evet bak oradaki süpürge gibi bir şey var.
Hı.
Öldür onu. Buraya. Ben burada duracağım.
Seni parçalayacaktım orada ama neyse, hadi bakalım.
Oo koş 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 koş. Orada bir kablo daha mı var?
Sıra sende, sıra sende.
Son anda.
Yeni bir yer açıldı.
Girdik içine. Bayağı büyük.
Biz şuraya işte.
Bu niye? Hop. Bir daha bu niye? Bu niye?
PUBG'de paraşüt atlıyoruz.
Hop.
Hop geldik.
Hop hop. Ben yapamıyorum. Ya.
Hadi yakala beni May. Hadi May yakala beni.
Tamam. Böyle oldu.
Aa, yakalayamadım. <laughs> Geçti.
Geçtim bile. <laughs>
<laughs>
Sen beni geçti şimdi. Karanlıktan hiçbir şey gözükmüyor. Ben geçtim seni. Ben geçtim.
This looks dangerous.
Bakalım buraya geçebilecek misin?
Just time your jump.
İlk geçen kazan.
Doğru anda zıpla. Doğru anda. Hayır.
<laughs>
<laughs> Yakalayacağım seni, merak etme. Zaten beni beklemek zorundasın. <laughs>
Mecbur.
All right, start spinning.
Döndürmeye başla bakalım diyor. Ha bak. Sen buraya tutunca ben hemen döndüreceğim.
Yetişiyorum, yetişiyorum, bekle bekle.
Anladın mı? Sen buraya tutunca ben bunu döndüreceğim. Döndürmeye başla bakalım.
Tamam tamam tamam.
Hopla.
Bir dakika. <laughs> Yakalayabilirsem.
Araba direksiyonu.
All right, give it a whirl.
Hayır.
Araba direksiyonu.
Nerede? Hop. Karşıdayım dostum. Ne yapacağız?
Evet hadi. Evet devam ediyorum. Abi şimdi bu otomatik mi dönecek? Şimdi atladım.
Diyorum. Hopladım geldim.
We made it over!
Başardık.
Yeah, let's keep moving. We're getting closer to the top.
Şimdi bak az önceki gibi. Ben bu kolu çevireceğim, sen oradan oraya hoplayacağım.
Tamam. Bak şimdi ben atladım deyince. Atladım.
Sen ne yapıyorsun?
Aa!
Ben bastım.
Tamam tamam.
Bastım. Bastım. Bastım.
Astım ne?
<laughs> Direkt hoplasana, beni niye bekliyorsun?
Hadi.
Bastım. Hoplar da beni niye bekliyorsun ki?
Ne bileyim ben. Hadi sen de sıra.
<laughs>
Hadi. <laughs>
Ama ya ben bilerek yapmadım oraya.
Tamam tamam yapmayacağım, tamam hadi. Ay tamam bir dakika. Hep beraber. Bekle bir bekle.
<laughs> Bastım.
Tamam. Bastım. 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 Sen niye bekledin?
Ne bileyim ben?
İşte öyle oluyor.
<laughs> Olmuyor.
Look at all this junk.
Down fare.
Şu büyük çöplere bak diyor. Evi hiç süpürmemişsin.
Sarı.
<laughs>
Cody, get inside.
Hop.
Hop. Atlasana.
Bir daha atla oraya. Lan çekti beni. Ya.
Buradan gitmeyeceğiz mi? Nereden gideceğiz?
Allah.
Ha şuradan gideceğiz, şuradan.
Aa, ben düşmedim. Düşmedim. Düştüm. Nereden gidiyorsun?
Aha. Göbeğiyle açıp kapatıyor işi.
Bir de ben ayağımla yapıyorum. Senin göbüşün.
Ekmeği koyuyorsun.
Göbüşün.
Evet. Aha burada bir göz daha var size. Bak bak bak.
Bekle. Sen oraya git, ben bunu.
Sen oradasın ya, anlıyorum. Hadi gidelim.
O abi.
Ne yaptı?
Geldi.
Tamam ben seni izliyorum.
Bak şimdi.
Gelmeyeceğim, korktum. Manyağa bak.
Oha. Bunlar demek ki ileride bir şeyler yapacaklar. Ne yapacaklar acaba?
Yakala beni May. Hadi May. <laughs>
Şimdi bir yakalarım seni. Görürsün. Geliyorum mevcut. Mevcut.
Borularından geçtik.
Yok menemencuk.
I feel sick.
Hadi gel.
Oh, that was a little too much.
Atla.
Şimdi buradan iner sen ona mı?
Dur bakayım. Tamam.
Değil. Bas bir düğmeye. Bir basınca oraya şey oluyor.
Tamam sen çık oraya.
Ha bak sen bastıktan sonra öne gidip önü kaldıracağım. Hop koş.
Ne yaptın orada? Neye çarptın da öldün?
Boş ver. <laughs>
Hadi. Yetiştim.
O atlamışlar. Ben buradan gidiyorum herhalde.
Ben de buradan gidiyorum. Farklı yollardan gidiyoruz.
Bu ne? Ben seni oraya mı atacağım?
Oh. Son anda. Ani bir hareketle.
Ben seni buna mı atıyorum?
Bakacağız şimdi böyle.
Hey!
Tuşa bas.
Get down here, vacuum!
Süpürge bozuntusu yapacağız seni süpürge.
Tuşa basınca meyve geliyor. Ben de meyveyi buna mı atıyorum?
Ne meyvesi?
Ha bak.
Top mu boncuk ne?
Ah, I think we
Ne ya?
Boncuk mu?
could use some of this dust and other stuff.
Bir buradaki bir şeyi boncuk bana benziyor.
Bu aşağı doğru gidecek. Sen de ondan gideceksin.
Tamam yeter. Hop.
Buradan gidiyor.
Hop.
Talk about dead weight!
Varmış ya bu. Çum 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 çum. Gitmiyorsun, devam var.
Tamam da. Yeter sen. Kendisi atladı.
Ah süpürge.
Manyak süpürge.
E bunun boyu uzuyor böyle.
You destroyed my digestion!
Sindirim sistemimi mahvettiniz.
And you put me away to rot in here! Now you will both die!
Sen de o yüzden bizi öldürecek misin yani?
No, wait! I can still fix you.
Nerede tam bilmiyorum.
I can make you work again.
No more lies!
Sen intikam almak istiyorum.
O yalan istemiyorum.
No, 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 no. She's right.
Kızdı.
She's an engineer. A really good one. You are. You're very good. Ha!
Oh,
Hey, vacuum. Are you really gonna believe that, huh?
Süpürge.
Because I would not.
Manyak kitap.
don't listen to him. Once I get my real body back, I can fix you.
Ha?
Oh, is that so? Then why did you buy the expensive Turbo X2000, huh?
Hey!
Yeni aldığımız süpürgeyle onu kudurttu.
What? You've replaced me with the Turbo X2000?
<laughs> Kıskançlık krizine girecek şimdi.
A pretentious French vacuum who can't even suck properly!
Markasının Fransız şeyini bile biliyor.
I'll show you who's the best sucker!
Fransız yapımı kim yaptı? İyice
Oh,
Abi
kudurdu.
okay. I'm out of here. See you
Kaç
ne oluyor?
later.
kaç.
Good luck.
Seni de yakalayacağız. Bakalım yakalayacağız mı?
Ters takla atarak.
Ama var ya gerçekten o kitabı bir bulayım.
Kaç kaç kaç.
Yakacağım sobada.
Abi burada bir yer var.
Take your burning crap back!
Ay,
This vacuum is insane!
Kaçtım kaçtım.
Aa bak.
Ben de o iş, ben de o iş.
He, sen buradan onları orada kaldı ama. O zaman ne yapacağız biliyor musun?
Oh, I wasn't made for
Bunu
Böyle atacağız o bombaları birkaç tane.
this.
Hadi.
hayır hayır. Hayır. Hayır bak. Tam şu ön kısımlara doğru bomba gelsin daha iyi çek.
Tamam, daha iyi olur.
Enough!
Buralarda takılalım.
Baş.
Öyle.
Not so scary, small.
Uhu. Ya bak.
Peki sen kiminle karşılaştığından haberin yok dostum.
I don't want this junk with me.
Geliyor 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 geliyor.
How many of these does he have?
Koş koş koş. Çekti bir tane.
May, I wasn't ready.
Yok çekiyorum çekiyorum.
Çık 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 çık.
No, stop! That burns!
Dur beni de fırlat.
Yavaş yavaş.
Can your French vacuum do this?
Bu ne? Mayın.
That doesn't sound good.
Of.
Now you've become the junk.
Çok fena vuruyor. Oraya atmıyormuş. Atmıyormuş.
What? You're back again?
Dikkat et.
Kaçtım kaçtım kaçtım.
Aa, çok vuruyor.
Ne diyor mesela? Şimdi yeni aldığın o Fransız süpürge bu hareketleri yapabiliyor mu?
I don't see your fire blanket.
<laughs> Sansür.
Manyak, ne yapalım biz böyle manyak bir süpürgeyi? Bu 60 senelik o.
Kendimi de attım.
Gel gel.
Dur ben de geliyorum.
Oh, you're angry.
Hayır.
Drowning your garbage.
Oh.
Baba bu çöp ne atıyor?
Oh öldüm. Çok poşete. Öl. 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 Ne oldu? Öldün mü?
Olsa tekrar başlayacağız. Tekrar bir vs.
Ya.
Ya hadi ya.
Take your
Bak bu sefer halledebilirim.
Ben yine bak. Ama o çok uzak. Ok çizdi.
Abi yukarı çıkmam gerekiyordu. Pardon.
Abi.
No one replaces.
Bekle beni. Wow.
Ben de geliyorum. Gelemedim. Bir almıyor.
Now you've become the junk.
Tamam boruyla mı oynuyorsun?
I don't see your... What? You're back again?
Koş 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 yukarı gidin. Çekti bile. Ben de geliyorum.
No, stop! That burns!
How do you like that?
Yakıyorum ben. Allah.
Sen oraya geldiğin zaman hep ona çarpıyorsun.
Cold out here.
Fark etmedin mi?
Etmedim. Hop.
Ah, I've broken your little friend.
Hayır.
Back for more, puny doll.
Abi yukarı.
I don't want this junk with me.
Ama o şey borunun önüne koyuyoruz ya hemen çekiyor. Oraya koymayalım.
Ben de şey yaptı tam orada demir var ya. Olduğunun demir. Tam oraya gel.
Oh, I wasn't made for this.
Oraya şey yapsın.
Keep it going!
Stop that.
Şu yanlarda duralım.
Hayır bak şimdi bak bana bak.
Yanlarda duralım.
Can your French vacuum do this?
Bak bana bak. Bak burada dur direkt seni yukarı alsın.
They're gonna blow!
Ama bomba gelmesin yeter.
You're gonna regret coming here.
Niye ya? Ya ne yapıyorsun sen ya?
Yok.
Yukarı. Şimdi.
I have more than guts for you.
Bir atsın bombalarını.
Oğlum sen oraya git. Fırlatır. Ne lan?
I am...
Oo. Süper işim bitti süpürge.
Bitmedi.
Oh, no, I'm hungry.
Aa!
Drowning the rubbish.
Çöp geliyor kafama. Aa!
Ortalık karıştı ulan.
Ölüyorum. Ne oluyor?
Suck on this.
Bize geliyor yukarı. Yukarı yukarı yukarı.
Ne dediğini yaptım. Aa!
Ben de geliyorum.
My arms feel weak.
Hey, he stopped.
Ne yapıyor?
Yeah, time to finish this.
Bu işi bitirme vakti geldi.
What?
Lan gözlerini alacağız.
Where are you taking those?
Patlak.
Oh,
Manyaklar.
Oh, May, do you think this is too
no.
İşte
much?
Okay, you win.
bu kadar.
Kind of. They tried to kill us.
Good boy. Sorry, vacuum.
Şey diyor, beni tamir edebilirsin diyordu.
<laughs> Şimdi iş işten geçti dostum.
Ho.
Hey, help!
Yardım etme.
Ortalık karıştı.
Ne oluyor?
Evde yangın çıkmadı inşallah.
Oh, damn vacuum.
Nasıl ölürse hikaye biter.
Come on, we have to find Rose before she leaves.
I hope she knows what's happened to us.
Anam bize ne olduğunu biliyordu.
Well, she must know something. I mean, she made these dolls.
She made these?
Yeah.
Well, why did she make them look like us?
I don't know.
Why didn't you tell me about them?
Well, why would I? She's a kid. She plays with all kinds of stuff.
Yeah, I suppose so. Well, come on, let's find her. Where are we?
You should know. You use this place.
Yakala beni Cody.
I haven't been in here for ages.
Ah, neredeyiz?
Plus, everything looks different.
Al.
Yeah.
Burası evin hangi bölgesi dostum?
It's like some twisted version of reality.
Çöplük. Ne yapıyor nasıl? Kaldır kaldır kaldır. Rose.
Oh, look! It's Rose!
Rose!
Rose! Honey!
Rose, darling!
Rose! She can't hear us.
Bilemiyor.
Oh, no.
How are we gonna get over there now?
I can help.
What?
What was that?
Who was it?
Kim yardım edecek?
Over here.
Buradayım.
Look, I know the way.
Bak. Ne olur?
I'll take you there if you help me save my
Aa, çekiç.
Yardım
friends.
What friends?
ederseniz oraya götürebilirim.
My tool friends.
Evet arkadaşlar.
We used to be important and taken care of, but that human locked us up in her toolbox and left.
You mean May's <laughs> toolbox?
Yes, yes, that heartless woman. Do you know her?
Kalpsiz kadın seni.
Well, yeah.
No, he doesn't. Anyway, I heard that heartless woman got a new job in town and doesn't have time for our hobbies anymore.
Who cares about hobbies? Do you know how painful it is to die from rust?
<laughs>
It's like Burning alive. Slowly. Slowly.
But look, Hammer, there's some rust remover spray in that tool cabinet. We can help save your friends, but only if you can get us to Rose over there.
Okay, it's a deal. Pick me up.
Anlaştık, güzel anlaşma.
Ha,
Okay.
Now, go to that big door over there.
gözü kızarmış.
Pull that nail out. We're gonna need it.
Okay, here goes.
Whoa! Where'd it go?
Just whistle.
What? Really? Oh!
Wow.
Cool. <laughs> We got a flying nail and a talking hammer.
Vay.
Oo takım.
Let's go.
Eskiyor dostum.
Geliyor.
Hey, look at this. All right. Whew.
<laughs> Onu çanta yaptık.
Hı hı. Dur. Ne o?
Be careful with that nail, Cody. I don't want it in
Al.
Çaktım seni.
my eye.
Çık oradan, çık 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 çık.
Okay, well, don't drop that hammer on my toe.
Çıkma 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 çıkma.
Don't worry, I know how to handle tools.
Sen bana bir çivi at.
Oh, yeah? Well, me too.
Atamadı.
Last time you used a hammer, you smashed your own thumb.
Al sana.
Yeah, well,
<laughs>
Çivi girdi bana.
okay, I did. But I'm in charge of the nail now.
Okay, okay. Just be careful.
VS.
Kavga başladı. VS.
<laughs> Aa, düşüyor. Ne ya? Dur jump.
Vuracağım vuracağım. Şimdi görürsün sen.
Hadi kim kazanacak?
<laughs>
Hadi ilk yaralara kazanır.
Aa! Az daha vuruluyordum. Vuramaya başladım.
<laughs> Zaten tutturabildin mi de?
<laughs> Sağ taraftan bakmak yok. Ay şimdi vuracağım. Hazır mısın?
Hazırım.
Ah! Ah!
Çivi de buldum.
Uf. Ah! Çok uzun sürdü bu iş.
Bence de.
Ben halledeceğim. Merak etmeyin arkadaşlar. Ah!
Kim kazanacak?
Veli'yi çakıp. Abi. Şaka yapmıştım. Orası değil.
<laughs> Vuralım.
Bu video burada bitmeyecek.
Bitecek.
Seni çaktıktan sonra bitecek.
<laughs> Ben de çak.
Hadi.
Ben çekiyorum.
Aa!
Still feel that, you know.
Çekmemişim çiviyi. Evet arkadaşlar, ilk bölümümüzün burada sonuna gelelim.
Canım yanıyor ya.
<laughs> İkinci bölümde görüşmek üzere.
<laughs>
Hepinize kucak dolusu sevgiler.